Neden sürekli Galatasaray'la sidik yarışına giriyor Fenerbahçe ve Beşiktaş? Ben bunu bugüne kadar hala anlamış değilim. Öyle bir komik bir sezon ki şu ana kadar transfer sezonu onlar adına. Düşünebiliyor musunuz? Bir günde bir değil iki ezeli rakibimiz birden rezil oldu. Biz onları rezil etmedik. Aslında onlar kendilerini rezil etti. Önce oraya bir gireyim, onu bir anlatayım. Sonra Halil Dervişoğlu'nu da biraz konuşuruz. Ama önce Fenerbahçe ile ilgili bir şey konuşmak istiyorum. Szymański diye bir futbolcu aldılar. Ben çok fazla tanımıyordum. Feyenoord'da oynamış, şampiyon olmuş. Orta sahanın sekiz numarasında falan gibi oynuyormuş. Neyse, çok böyle detaya girmek istemiyorum. Daha önce Erden Timur da ilgilenmiş falan filan. Ama adamı transfer ediyorlar. Öncelikle on milyon diye açıklıyorlar. Orada da bir enteresanlık var. Hollanda ve Polon basınında on beş milyon diye açıklanıyor. Neyse hadi o da bizi ilgilendirmez. Ama en komik olayı şu. Hemen ertesi gün şöyle bir hikaye uyduruyor Fenerbahçe medyası ve her yerde bu yayılıyor. İşte önce gelmiş Galatasaray tesislerini gezmiş. Erden Timur her şeyi göstermiş ama Galatasaray'ı kabul etmemiş ve ardından Fenerbahçe'ye transfer olmuş. Yani adamların derdi sadece bir futbolcuyu transfer etmek değil. Galatasaray'a bir transfer çalımı atmış olmak ve bunu kendi taraftarına böyle göstermek. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bugün öğlen saatlerinde Szymański'nin menajerlik şirketi bir açıklama yapmak zorunda kalıyor. Saçma sapan yalan, yalanları duyduktan sonra. Ve açıklama aynen şu. Böyle bir şey yok. Biz sadece Fenerbahçe ile görüştük ve Fenerbahçe ile anlaştık. Nokta. Şimdi bu rezillik yani. Dertleri çünkü Galatasaray'a çalım atmak. Ne oluyor? Yine Beşiktaş. Gelelim Halil Dervişoğlu transfer hikayesine. altıda, yedide, sekizde o saatlerde Beşiktaş'ın muhabirleri aynı Fenerbahçe muhabirleri olduğu gibi Szymański olayında Galatasaray'ın elinden futbolcu aldık. Galatasaray şöyle teklif yaptı, biz böyle yaptık. Hatta Galatasaray daha çok para verdi, biz daha az verdik ve bize geldi. Bu transferi açıkladılar. Bütün gece herkes Halil Dervişoğlu'nun Beşiktaş'a gittiğini biliyordu. Böyle biliyordu herkes. Çünkü böyle açıkladı herkes. Tamam, okey. Bugün yine öğlen saatlerinde bir baktık Galatasaray transfer olmuş. Ve yine tweet silmeler, işte Instagram'da paylaşım silmeler falan başladı Beşiktaş muhabirlerinden. Niye biliyor musun? Sadece şunu söyleseler. Halil'le anlaştık. Halil büyük ihtimal yarın bize gelecek. Ama sürekli Galatasaray'a, sürekli işin içine Galatasaray'ı kattığınız için Galatasaray'a transfer çalmattı. Galatasaray daha az şöyleydi. Baba işiniz gücünüz Galatasaray mı sizin ya? Kendi kulübünüzle ilgilenin. Bir futbolcu transfer ettiğinizde bile Galatasaray'a çalım atmak sizin en önemli derdiniz ve en önemli olayınız. Bu komedi. Yani kendi taraftarı da bunu alıyor. Paylaşımların hepsini şurada paylaşsam şimdi Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın bu iki transferle ilgili. İnanılmaz etkileşim. Like'ler, yorumlar, hey işte Galatasaray çalım attık falan. Ya bu çok büyük bir komedi. Öncelikle ben Szymański futbolcuyu tanımıyorum yani. Tanımıyorum. Kim bu adam? Halil Dervişoğlu. Değer miydi Beşiktaş bunun için bu rezil duruma düşmeye? Neden böyle diyorum? Halil Dervişoğlu yetenekli bir futbolcu ama yirmi üç yaşına gelmiş ve hala patlamasını bekliyoruz. Neyse şu e, transfer çalımı mevzusunu <laughs> geçtikten sonra geçelim Halil Dervişoğlu'na.
Halil Dervişoğlu ilk Galatasaray'a geldiğinde büyük bir yetenek olarak pazarlandı ve kiralanmıştı. İkinci defa, üçüncü defa geldi şimdi. Ve açıkçası Galatasaray'da sürekli performansı iyi olsa da sahadaki gol katkısı düşüktü. Şöyle ki en son sezonunda, yani bizdeki yirmi sekiz maçta dört golü var, bir asisti var. Yani bu çok muazzam bir istatistik değil. Avrupa Kupası'nda da dört maç oynamıştı. Ne gol ne asist. Ve bunların hepsinde evet zaman zaman yetenekli olduğunu biz gördük. Hepimiz gördük. Ama şöyle bir durum daha var. Geçen sezon beş altı milyon bonservis isteyen Brentford Halil için bu sezon Championship'te, yani İngiltere ikinci Lig'de sadece sekiz maçta oynattı. Ve sadece ve sadece inanılmaz bir olay, altmış beş dakika süre aldı bu sekiz maç içerisinde. Bir golü var. Ve şeye de baktım. Özellikle ha, sakatlık raporlarına baktım. Sakat falan da değilmiş. Sadece kadroya girememiş. Yani bize kakalamaya çalıştıkları büyük bonservislerle kakalamaya çalıştıkları adamı şimdi neredeyse bedavaya veriyorlar. Ve üstüne biz de çok düşük bir maaş ödeyeceğiz. beş yüz bin euro alacak yıllık. Yani tamamen ya tutarsa transferi olarak görüyorum. Çocuğun psikolojisi de bayağı bozulmuştur. Öyle düşünüyorum. Tek umudum mesela milli takımlarda on beş maçı var. altı golü var. Bu iyi bir istatistik. Hani sevildiği bir ortamın içerisine girdiğinde bir patlama yaşayabilir belki de. Ama artık yirmi üç yaşına geldi. Ya bu saatten sonra ya tutacak ya da kaybolacak. Son bir şans olarak görüyorum onun adına büyük bir takım futbolcu olduğunu göstermesi. Ama hani Beşiktaş'a da son bir, bir laf söyleyeyim buradan. Halil Dervişoğlu için bu kadar rezil olmaya değer miydi? <laughs> Bence değmezdi. Ve yaptığınız her transferde Galatasaray'ın elinden, Galatasaray'ın elinden futbolcu. Ya baba iyi, Galatasaray'ın elinden futbolcu alın. Ne oldu yani? Biriniz sekiz puan fark yediniz geçen sezon. Diğeriniz on puan fark yediniz. E değer mi yani? Galatasaray'ın elinden futbolcu. Ey bravo, ey Galatasaray'ın elinden futbolcu alın. Ne oldu Galatasaray'ın elinden futbolcu? Ne oluyor? Ne oluyor? Messi mi oluyor futbolcu? İyi, hayırlı olsun. Ne bileyim. Çalım atın bize. Sürekli transfer çalım atın. Biz de size sahalarda çalım atalım. Biz de şampiyon olalım. Neyse. Halil Dervişoğlu Galatasaray hayırlı olsun. Bir alternatiften daha fazlası olarak görmüyorum kendisini. Yerli rotasyonunda bir seçenektir artık. Ama ne kadar faydalı olur orası tartışılır. Ee, inşallah yine de Galatasaray'a geldiği için başarılı olur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.